Depremin vurduğu Hatay'da fay hattının geçtiği mahallede on iki evi Asi Nehri yutmuştu. Yuvası sular içerisinde kalan Türkan Yener o gece yaşadıklarını tedirginlik içerisinde anlattı.
O günü Allah göstermesin bizi. O gün hat payı o bir yandan patladı, ası buradan çıktı. Bütün eşyalarımız asının içinde kaldı. Canlarımızdan çıktık. Ne eşya ne bir şey çıkmadı. Canlarımızdan çıktık. Eşim de ta buraya kadar yer yarıldı, içine geçti. Ben de etrafıma bakıyorum. İkinci gün hatta kendime geldim. Karların içindeydik. Bu elim karların içinde, ayaklarımız. Neye hissedecek? İkinci gün geldik, ne bakacak? Suyların içinde evlerimiz battı. Sıkılıyorum. Burunlardan ekiyorum, teselli oluyorum. Kur'an kursuna gidiyor. Teselli oluyor. Çünkü zor günler çektik, neler çektik. Neler çektik. Allah o günleri göstermesin ya oğlum bizi. O günleri göstermesin.
Asrın felaketi olarak adlandırılan ve on bir ili etkisi altına alan iki büyük deprem Antakya'ya bağlı Demirköprü Mahallesi'nde de ciddi yıkıma neden oldu. Fay hattının geçtiği mahallede oluşan yarılmayla birlikte on iki ev Asi Nehri'ne kaydı. Deprem felaketinin mahallesinde büyük yıkıma neden olduğunu ifade eden Demirköprü Mahallesi Muhtarı Hüseyin Şahan şöyle konuştu.
altı Şubat e, saat dörde on yedi geçe asrın değil dört yüz asrın felaketini yaşadık. E, o günleri Rabbim kimse bir daha yaşatmasın. yedi Şubat'a kadar neredeyse e, hiç aydınlık yüzü görmedik. Barla sokağa geldiğimizde tahmini yedi metre derinlik, on iki metre eninde e, sokağın yön değiştirdiğini gördük. Şükürler olsun oradan insanlarımızı e, canlı bir şekilde çıkarabildik. Ancak enkazdan e, eşyalarını, evin e, kişisel eşyalarını çıkaramadık. Barla sokakta bulunan on iki evimiz e, e, Asi'nin yön değiştirilmesiyle beraber e, anında e, bir zarar gördü. on iki ev, toplamda otuz dokuz ev.
İki katlıydı, gitti, var yeşillik var, yok, ev yok.